Evet, herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra e, sizlerle video paylaşıyorum tabii ki. E, şu anda başkent Kiev'de e, çok zorlu zamanlarımızın geçtiği bir dönem içerisindeyiz. Özellikle çok çok fazla sıklıkla elektriklerimiz kesiliyor. Özellikle e, Rusya'nın Ukrayna'ya, başkent Kiev'in önemli e, elektrikle ilgili, e, içme suyuyla alakalı e, yerlerini e, bombalamasından sonra, roket saldırılarının e, sonrasında çok fazla e, uzun müddetler içerisinde elektriklerimiz olmadı. E, şu günler içerisinde de elektriklerimiz yine yok. E, günde üç ile beş saat saatleri arasında elektriklerimiz kesiliyor. Çok sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii ki içme suyunda bir sıkıntımız yok, şükürler olsun, ama elektriklerimiz e, kesiliyor. E, tedbir amaçlı kesiliyor. E, ekonomik anlamda da kesintiye uğradıkları, uğradığı söyleniyor. E, yani kısacası gün içerisinde mutlaka iki defa, üç defa elektriklerimiz kesiliyor. E, elektriğin olduğu zamanlar içerisinde de tabii ki e, telefonlarımızı özellikle şarj ediyoruz. E, lambalarımızı şarj ediyoruz filan. Bunun gibi e, şeyler, ihtiyaçlarımızı çok kısa sürelerde görmeye çalışıyoruz. E, tabii ki e, çok yakın bir zaman içerisinde yeni yıla gireceğiz. Şurada bugün ayın yirmi yedisi. E, dört gün sonrasında iki bin yirmi üç yılına e, girmiş olacağız. Yeni yılı burada karşılayacağız. Tabii ki buradaki hava geçen yıla oranla çok çok farklı. E, yeni yıl kutlamaları e, yapılmıyor arkadaşlar. Tabii ki birçok yerde e, yeni yıl ağacı satılıyor. Fakat herkes artık evinde. E, en önemlisi de yeni yılda elektriğimizin olmasını diliyorum ki e, rahat bir şekilde en azından oturalım. E, ailece e, bu zamanı geçirelim diye düşünüyoruz. Çünkü elektriklerin olmaması kadar kötü bir şey yok. E, dış dünyayla alakamız birden kesilebiliyor. Özellikle elektrik olmadığı zaman internet de buna paralel olarak e, çok kötü e, çalışmıyor. E, maalesef burada e, sıkıntılı zamanlarımız bu anlamda devam ediyor. Savaşın gidişatıyla alakalı burada söylenenler tabii ki Ocak ayının on altısından yirmisinden sonra yine e, Kiev'e e, karşı büyük bir saldırının olduğu, olacağı söyleniyor. E, birçok haberler var. Birçok böyle e, e, tabii ki kirli haberler de okuyabiliyoruz. İşte Belarus'tan saldırılar düzenlenebilir. Askerler toplanıyor. Rusya iki yüz bin asker şu anda hazırlıyor gibi birçok böyle haberler var. Tabii ki doğruluk payı var mı onu bilemiyorum artık. Yani e, yarın ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. E, çok uzun süredir durgun olan Kiev şehri bir anda e, roket ve drone saldırılarıyla e, sarsılmaya başladı ve günümüze kadar, yani bugüne kadar geldik. Şu anda da e, her yerde, özellikle kafelerde, restoranlarda, birçok yerde jeneratörler çalışıyor. Herkes e, eğer bir kafe işletmek istiyorsa önce jeneratör alıyor kendine. E, Siren sesleri çalmaya devam ediyor. Şimdi bir saat öncesinde yine bir e, Kiev'e saldırı vardı. Roket saldırısı. Bu sebeple e, siren sesleri dolayısıyla e, her yer kapanıyor tabii ki otomatikman. Metro çalışmıyor, A V M'ler kapanıyor. Eğer kafede oturuyorsanız size çıkmanız söyleniyor o süre zarfında. E, ben de tabii ki geldim. Benim şu andaki tek zevkim, e, yani gülmeye çalıştığım nokta bu futbol sahası. E, burada arkadaşlarla top oynuyoruz. Onun dışında iş konusunda çok problemler yaşıyoruz, yaşıyorum. Maddi anlamda çok sıkıntılar yaşıyorum. E, bu savaş aynı zamanda bana e, çok yakın gördüğüm dostlarımın, arkadaşlarımın, e, zor zamanlarımda bana yardımcı, yardımcı olması gereken arkadaşlarımın, dostlarımın, ilgi alaka beklediğim insanların maalesef bana çok uzak olmaları. E, bu e, yaşamış olduğumuz savaş gerçekten bana birçok şey gösterdi, birçok şey öğretti. E, bu anlamda Ee, tabii ki düşmez kalkmaz bir Allah arkadaşlar. Bugün düşüyoruz ama yarın ne olacağımızı bilemeyiz. Yarın belki daha da yüksek bir yere çıkacağız ve e, olaylar neyi gösterir bilemem. Ama gerçekten dostlarım, arkadaşlarım olarak gördüğüm bazı insanlar diyeyim, hepsini söylemeyeyim. E, onların bana yardımcı olmasını e, beklerken, isterken maalesef bana çok uzak e, olmaları beni çok fazla üzdü. Çünkü savaşta olan bizleriz arkadaşlar. Allah kimseye bir savaş yaşatmasın. Savaş demek yani illa e, durumunuz ne kadar iyi de olsa savaşın içerisindeyseniz birçok anlamda sizi üzebiliyor, yaralayabiliyor. E, ben şu anda maddi ve manevi anlamda çok sıkıntılar yaşıyorum. E, ama e, umudumuzu yitirmedik. Umudumuz olmadan yaşanmıyor biliyorsunuz. E, hani bir dönüş, Türkiye'ye dönmek bir sonuç, çare değil. Önemli olan burada bir şeyler yapabilmek. Önemli olan savaşın bir an önce bitmesi. Yoksa gidiyorsun, geliyorsun, bu da bir ekstra para, bu da bir ekstra maddiyat. Ee, öyle bir durumumuz da olmadığı için gitgellere çok fazla böyle e, maddi anlamda e, rahatımız olmadığı için şu anda e, gidişatı burada süreci izliyoruz. Ama çok kötü bir durum olursa tabii ki e, dönme durumumuz e, o da bir ihtimal. Arkadaşlar e, başkent Kiev'de e, dediğim gibi sıkıntılar çok fazla. Çok fazla şeyler paylaşamıyorum sizinle. E, ama olağan e, bir şey yok. Günlük artık insanlar burada saldırılara, roket saldırılarına, roket saldırılarına ve drone saldırılarına e, artık alışmış durumda. Yani bir siren sesi duyduğumuz zaman bile e, çok rahat insanlar e, dışarıda yürüyorlar, hareket ediyorlar. Bir yere böyle koşturarak gitmiyorlar. E, artık hayatın bir parçası oldu e, buradaki siren sesleri, roket saldırıları. E, onun dışında e, burada yaşadığımız tabii ki e, ağır bir kış şu anda sadece geçirmek istemiyorum. Şu anda hava sıcaklığı artı bir iki derecelerde, e, çok soğuk değil. E, bazen kar yağıyor, bazen yağmur yağıyor ve ikisi bir arada e, Bu şekilde kış mevsimini geçiriyoruz. İnşallah bundan daha da soğuk olmaz. Çünkü bir de kış mevsiminde soğuk havalar artı elektrik kesintileri e, gerçekten çok daha zorlanacağımız bir dönem yaşamamıza neden olacaktır. Ee, onun dışında arkadaşlar e, elimden geldiğince paylaşmaya tabii ki devam edeceğim YouTube'da kanalımda sizlere. E, işimi idrak edemesem de e, sizlere buradan e, iyi veya kötü her şeyi paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. E, dost bildiklerimin yardımlarını tabii ki bekliyorum, diliyorum. E, sıkıntıda olan bizler gerçekten şu anda inanamazsınız çok zor durumlar yaşıyoruz. Özellikle maddi anlamda. Ee, onun dışında iki bin yirmi üçten e, geçen yıla dileğim çok güzel şeylerdi. Bu yılda tek bir dileğim var. Ee, tabii ki herkes için bir dünya barışı, e, bu Ukrayna-Rusya savaşının artık sona ermesi, çok fazla insanın ölmemesi ve bulunduğumuz yerlerde hayatımıza güzellikler içerisinde devam etmemiz. Bugün güneşli bir hava var. Ee, başkent Kiev'de. Ee, yakında yeni yıla gireceğiz. Ee, dediğim gibi yeni yıl kutlamaları burada artık geçen yıla oranla hiç kutlanmıyor desem yeridir. Herkes tabii ki evinde falan bir kutlama yapıyordur mutlaka ama e, böyle çok şaşalı böyle sokaklarda, e, gece kulüplerinde bir eğlence olayı e, çok fazla olacağını düşünmüyorum ben. Şimdilik herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ee, beni takip etmeyi, abone olmayı kanalıma unutmayın. Ee, çok fazla sosyal medyayla şu anda ilgilenemesem de özellikle YouTube'da e, paylaşımlarda bulunmaya devam ediyorum. Facebook'ta ve Instagram'da Kiev Yol Arkadaşlığı ismiyle hesaplarım e, hala devam ediyor. YouTube'da da aynı şekilde Kiev Yol Arkadaşlığı kanalım e, açık şu anda. Kanalıma abone olmayı e, ve e, sayfalarıma da abone olmayı, eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Her, herkesin e, gönlünce olsun. Sağlıcakla kalın.